Yukarıda Samsun Bolu yoluna çıkacağımız zaman herhalde otuz yedi kırk kilometre varken menzil iki yüz yirmi beşe kadar falan düşmüştü bir ara. Görüyorsunuz şimdi aşağı rejenle indiğimiz için menzili iki yüz kırk beşe çekti. Şimdi ikinci kademeye alıyorum. Biraz daha yığıldı araba ama daha iyi de olacak. Ciddi, çok ciddi menzil verdi. Bire atayım. Çok yığıldı. Zaten üçüncü kademeye attınız mı rejeni? Fren lambasını yakıyor, rejeneratif frenleme zaten adı üstünde. Arkada hemen görüyorsunuz A D A S radar sistemi aynada hemen çalışıyor. Geleni gösteriyor. Yani evet, çıkarken tüketti, inerken de yerine verdi. Yani kimseyi gaza getirmek istemem de korkmayın yani arkadaşlar, ben dağ yoluna girdim. Burada belki yüz kilometrelik alanda yoktu ya da yetmiş kilometrelik alanda şarj istasyonu. Ben en son işte yüzde seksen beşte çıktım. Arada doldurdum. Bakın şimdi yok, ikiye alayım. O dönem işte yavaşlamış olsun. Yani her yere gidilir ya. Hiç canını yerler. Rejeni şimdi hop at bire biraz aksın. Işıklar var zaten orada. Ya geldik zaten Samsun Bolu yoluna arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bye. Tabelayı da görelim neymiş. Hop rejen. Hop bir üçüncü rejen arkada lambayı yaktı. Ha. Yavaşlasın. Fren yok. Tosya Çorum İstanbul. Hop boşalt rejeni. Bomboş ya Anadolu. Anadolu bomboş. Sarı tek elektrik. on dokuz plaka tabi. Burası Çorum sınırı. elli yediden on dokuz, elli beş, elli yedi. Aa, bundan sonrası yardır. Tamam kral, tamam. Hadi görüşürüz beyler bayanlar. Bye. Bye bye.